İstanbul Küçükçekmece'de AK Partili Belediye Başkan Adayı Aziz Yeniay'ın seçim çalışması yaptığı sokakta düzenlenen silahlı saldırı anının güvenlik kamera görüntüleri ortaya çıktı efendim. Plakasız beyaz araçtan açılan ateşle birlikte yara alan talihsiz kadın birdenbire yere yığıldı. Olayın üzerindeki sır perdesini aralamak için polisin çalışması sürüyor.
Silah seslerini duydu ancak kaçamadı. Ateşlenen kurşunlardan biri Ebru Güneş Dumlu'nun başına isabet etti.
Buradan dolmuşa binmek için burada şurada dolmuş durağı var. Buradan geçerken işte arada kalıyor. Evet.
Genç kadının vurulduğu saldırıyla ilgili yeni görüntüler ortaya çıktı. Kanlı saldırı cumartesi İstanbul Küçükçekmece'deki Sarı Asma Sokağı'nda yaşanmıştı. Plakasız beyaz bir araçta bulunan dört saldırgan yaylım ateşi açtı. O esnada AK Parti Küçükçekmece Belediye Başkan Adayı Aziz Yeniay seçim çalışması için o sokakta bulunan bir dernekteydi. Sokaksa kalabalıktı. Kurşunlardan biri olan bitenden habersiz yürüyen talihsiz kadına isabet etti.
Ebru Güneş Dumlu otuz iki yaşındaydı. Bir bankada çalışıyordu. Arka sokakta bulunan evinden çıktı, yürümeye başladı. Tam bu noktaya geldiğinde ise yaşanan o silahlı saldırının tam ortasında kaldı.
Genç kadın başından vurularak kanlar içinde yere yığıldı.
Yeni evlendi, altı ay oldu.
Yürüyen vatandaşlarsa kaçışmaya başladı. Bu gençse kendini bir aracın önüne attı. Yere yatarak kurşunlardan korunmaya çalıştı. Saldırganlar kaçarken görüntülerdeki bu iki kişi ise araçların arkasından çıktı. Silahlarını çekip saldırganların peşine düştü. Kısa sürede olay yerine gelen polis ekipleri tarafından geniş güvenlik önlemleri alındı. Hastaneye kaldırılan Ebru Güneş Dumlu'nun sağlık durumu ciddiyetini koruyor.
Doktorlar kanamayı kestik dediler. Kapattık yarayı. Üç gün uyutacağız. Dün doktorundan sorduk. Yüzde yirmi iyileşme gösterdiğini söylediler.
Yaşanan saldırıların ardından başlatılan soruşturmayla ilgili İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bilgi verdi.
Bu ana kadar elli ait elli yedi ayrı adrese düzenlenen operasyonlarda şu ana kadar on yedi şahıs gözaltına alındı. Bunlarla beraber üç ruhsatsız silah da ele geçirildi.
Silahlarını ateşleyen saldırganları yakalama çalışmaları devam ediyor. Olayda kullanılan araçsa plaka takılmış halde bulundu. Soruşturma çok yönlü sürüyor.